Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz buna yaramazlık yapacağız.
Arkadaşlar biz oteldeyiz. Dayısı Eva'ya bir fikir sundu. Dedi ki yaramazlık yapalım mı dedi. Eva da tabii ki de hemen kabul etti.
Ya da
Sonra odayı dağıtarak başladılar. Arkayı gösteremiyorum. Utandım yani. Eva her şeyi dağıtmış. <laughs> Şimdi otel odasından dışarı çıkıyoruz. Yukarıya çıkacağız. Dayısı da gelecek. Dur kızım hemen alma. Dayın daha banyoda. Şimdi ışık sönecek dayının. Dur koy. Eva yaramazlık yapmaya buradan başladı. Dayısının ışığını söndürecek galiba.
biz değil mi?
Karanlık kalırız. Karanlıkta kalırız. Tamam. Şimdi dayın geliyor ve gideceğiz, tamam mı?
Beni korkutmaya
Gel bakalım koridorda kimse var mı? Eva koridor boş. Koridor boş. O tarafa gitmemiz gerekiyor. Gel bakalım. Gel bakalım.
Benim de geliyor.
Dayın da gelecek şimdi. Gel gel. Bir şuraları kontrol edelim bakalım güvenlik var mı? Tamam mı? Hadi gel. Arkadaşlar bakalım güvenlik var mı? yedi yirmi dört kameralarla izleniyormuş burası Eva. Bakar mısınız? yedi yirmi dört kameralarla izleniyor diyor. Asansörü mü çağıralım? Yoksa kimseye çaktırmadan merdivenle mi çıkalım yukarı? Ne yapalım? Asansörle mi gidelim? Tamam, dayın da gelsin. Asansör geldi. Dayın geliyor mu? Bir git baksana dayına. Koş. Nerede kaldın de. <laughs> Düşecekti ama. <laughs>
Böyle başlıyor.
Hadi yaramazlık başlıyor. Heyecanlı mısın? Tamam. Dayın geliyor mu? Dayın hala süsleniyor ya. Eva'nın dayısı çok süslü arkadaşlar. Eva, birazdan sana pizza da gelecek. Onu da yukarıda yiyeceğiz, tamam mı? Ama çok sessiz olmayız. Acaba yukarıda birileri var mı? Hı? Sence var mıdır yukarıda birileri? Arkadaşlar çok merak ediyorum yukarıda birileri var mı diye ama dayısı gelmedi.
Bak böyle yapıyor. Susmak için budur.
Ne o?
Susmak bu.
Hmm, sustun mu şimdi? Hı, tamam. Eva şu anda sustu arkadaşlar. Aa, ne oldu? Biri mi var içeride? Biri mi var? Tıp mı oynuyoruz?
Hı hı.
Tamam, tıp oynuyoruz. Dayın gelemedi, git çağır hadi. Süslenme de. Yeter de, ne süslendin de. Annem o kadar süslenmiyor de. Konuşma, sessiz ol. Geliyor mu dayın? Gelmiyor ya.
Ne yok.
Geliyor mu? Çıkmış mı banyodan? Buraya cama birisi Eva yazmış. Kim yazdı? Eva. Hop. Kalp dayısını beklerken cama Eva yazdık arkadaşlar. Bakar mısınız?
Kim yok?
Ben yazdım. Sen de yazmak ister misin? Gel bak. Camı şöyle yapalım.
Hadi go. Telefonumu alayım.
Hadi bakalım Eva da cama bir şeyler yazsın önce. Ne yaptın? Tanju'nun T'si.
Anıl'ın A'sı.
Anıl'ın A'sı.
Eva'nın E'si. Merve'nin M'si nerede? Hani? Merve'nin M'si yok. O ne ya? Gözükmüyor bile. Tanju'nun T'si en büyük. Bakar mısınız? <laughs> Kocaman Tanju'nun T'sini yapmış. O ne, kalp mi yapacaksın? O ne kızım? Bir şeyler yaptı Eva oraya. Neyse hadi camı açalım. Odamız havalansın. Bize gidelim. Ay dışarısı da çok güzel gözüküyor. Kartımızı alalım. Odamızın kapısını kapatalım. Nerede dayın? Buradaymış. yedi yirmi dört kameralarla izleniyormuş. Çok yaramazlık yapmayın yukarıda, tamam mı? Bakar mısınız?
Vallahi bilemiyorum.
Hadi bir, bir bakalım Eva. Yaramazlık vakti arkadaşlar. Üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü katta restoran, yüzme havuzu falan var.
Yüzümü arabamı karıştıracağım.
Yüzme havuzunu nasıl karıştıracaksın kızım? Havuzun o tarafa çıkmak yok. Üşürüz. Tamam mı? Ne yapacağız orada?
Hı hı.
Donarız şimdi.
Hı hı.
Zaten bak senin üstün çok ince. Tıp mı? Eva tıp oynuyor. Yaramazlık yapmaya doğru gidiyoruz bakalım. Bakalım.
İzler miler?
İzlerler tabii, her yerde kamera varmış. İzleyecekler, güvenlikler gelir mi?
Ben yaptım.
Ne yapmasak mı?
Evet. Şey yapalım.
Ne yapalım?
Bence biz her yere veya insanlar var mı diye bak.
Evet, hadi gel önce bakalım kimse var mı diye. Bir tane abi var, o kadar. Gel bakalım. Yaramazlık yapma vakti.
Abi kaçta kapatıyorsun? Kaçta kapatıyorsun?
Evet Eva, ne yapıyoruz şimdi? Projeksiyonu değiştirelim. Birinci yaramazlık, projeksiyon değiştirme, tamam mı? Yastıkların yerini değiştir. Hadi bakalım yastıkların yerini değiştirerek başlıyoruz.
Bunlar yaramazlık değil.
Yaramazlık bunlar tabii. Eva dayın bunlar yaramazlık değil diyor.
Bence şekerlerini sakla.
Ne yapsın?
Şöyle.
Ne yapsın şekerleri?
Şekerlerini.
<laughs> Şekerleri saklayacakmışsın.
Şöyle. Şekerlerin altına.
Eva ya. Eva'nın yaramazlığı başladı.
Kapıları
Aa, şömineyi yakmamışlar. Al kumandayla değiştir bir şeyleri. İster misin? Tamam, ben değiştiririm. Önce bir sesini kısalım bunu.
odaların kapısını çalıp kaçalım.
Odaların kapısını mı çalıp kaçacağız? Bundan değiştirilmiyor muydu sesi? Bu yerini değiştiriyor. Sesi şundan mı değiştiriyorduk?
Anne sadece
Efendim canım.
Biliyor musun lan ne söyledin?
sesini kır.
Ne söyledin?
Neyi? Pizza söyledim Eva'ya. Bize de sufle. Sana üç tane. <laughs> Eva'nın dayısı üç tane sufle yiyecek. Ben de bir tane yiyeceğim. Bana bir tane yeter.
Bir git lan, ikisini kendine söylemişsindir.
Hayır. <laughs> Ben iki tane yiyemem ki.
İkisini kendine söylemişsindir. Bunu da benim üstüme atıyorsun.
Hiç de bile ben iki tane yiyemem. Bununla kısılıyordu. Kafam karışmış.
Bence şekerleri altına
Hadi o zaman şarkı açalım buradan.
Eva karıştırmaya başladım ben, sen? <laughs> Evet, hadi açalım gel.
Yazayım.
Arkadaşlar pick-up'ı çalıştırdık. Pick-up'ı çalıştırarak başladık. Bunun da sesini kıstık. Başka neler yapalım? Koşalım mı burada?
Hep yerleri inceleyeceğiz.
Kesin, kesin burada koşmak yasaktır. Koşalım mı? Hadi ebelemeç oynayalım burada. Ebe, ay ebeleyemedim Eva'yı. Ebe. <laughs> Eva'yı ebeledim. Ha ha ha. Ne oldu? <laughs> Ah ebeledi beni ya. Gel buraya. Gel buraya, seni ebeleyeceğim. Seni ebeleyeceğim, gel buraya. Gelsene ya. Allah Allah, bir yaramazlık daha geldi aklıma hemen. Eva, seni ebeleyemiyorum. Gel, başka bir şey geldi aklıma. <laughs> Gel gel, aklıma bir şey daha geldi, gel. Eva ile bir yaramazlık yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Yeni bir yaramazlık şekli. Şimdi bunlarla yere Eva yazacağız. Nasıl bir yaramazlık? Hepsini dağıtmış olacağız böylece.
Ay.
Güzel bir yaramazlık değil mi? Sevmedin mi? Aa. O zaman bununla masaya yazalım kocaman bir Eva.
Hmm.
Bunu mu sevmedin?
Olur. Olur dedim.
Olur mu dedin? Tamam. Hadi bakalım.
Oradan sırayla alarak.
Tamam, anlaştık.
Öyle yap. E?
Ama çok büyük yapacağız. Şöyle uzunluğu böyle büyük olacak.
Hı hı.
Tamam mı? Böyle kocaman bir Eva. Tüm şekerleri dağıtmış olacağız böylece.
Ama sonra yerine koyacağız bak.
Sonra toplayacağız tabii canım. Biz o kadar da yaramaz değiliz. Tamam, yaramazız da. V harfi yapabilir misin?
V'yi de bir.
V'yi de büyük, evet. Bir de A. A için yetmeyecek şekerimiz. Şuradaki şekerlerden alalım. Dın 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 dın. Evet, bir de A yapıyoruz. Şuradan alalım. Bir tane daha ihtiyacın var mı? Evet. Eva ile Eva yazdık masaya.
Şimdi toplayalım.
Çok güzel. Şimdi yerlerine mi koyuyoruz? Tamam, hadi bakalım. Yaramazlığımız bu kadardı arkadaşlar.
Hayır, başka bir yerleri de inceleyeceğiz.
Birazdan da pizza yiyeceğiz. Nereye inceleyeceğiz?
Hayır, inceleyeceğiz.
Her yeri inceleyelim o zaman. Hadi bakalım.
Güvenlik var mı diye.
Eva yaramazlığa burada devam ediyor arkadaşlar. Pizzayı yeme şekline bakın. Öyle pizza mı yenilir? Kopart ucundan öyle ye. Anneciğim, kestikleri yerden kopartıp yemen gerekiyor. Allah'ım. <laughs> Böyle arabalar varmış. Bakalım Eva'nın yaşı tutuyor mu acaba? Sence tutuyor mu yaşın? Burada yazmıyor. Bakalım, soralım. Ay Eva şu pembelere bak, çok sevimli. A T V'ler de güzel. Merhaba. beş yaş binebiliyor mu?
Ee, yani kurallar gereği binebiliyor ama yani kontrol edebilir mi?
Ayakkabısını kontrol eder.
Bir göz
Normalinde kullanıyor çünkü akülü araba falan. Ya hangisinden istediğini söyle bir bize. Hangisinden istiyorsun? Şuradaki kırmızılar mı, bu pembe mi, A T V mi? Sen hangisini istediğini söyle, ona göre abi çıkarsın. A T V mi istiyorsun?
bir denesin.
Tamam. Gel bakalım.
Yaş denesin.
Önce ayakkabını giymen lazım.
Hadi ayakkabı.
Babası ayakkabısını çıkartabilir misin Eva'nın?
Bak getirmiştim.
Evet doğru. Gel bakalım.
İçin direksiyon
Abi öğretiyor şu anda.
Evet.
Evet, bununla gaz veriyormuşuz.
Bununla yavaşça bas bunu. Şuna, şu. Yavaşça çevir.
Çevir, tut elinle. Çevir.
Çevir.
Güzel elinle tut, şöyle tut. Şimdi çevir. Motor gibi düşün.
Bırak.
Evet süpersin. Senin A T V'n gibi düşün.
Biraz biraz ver.
Hadi bakalım, gaz ver.
Biraz ver ver
Evet.
Basılı tut.
bırakma.
Evet. Sürekli sürekli gaz ver. Sürekli gaz ver. Sürekli gaz ver.
Bak. Şöyle yap. Tut böyle gitsin biraz.
Süper. Hızlansan da sıkıntı yok. Orası boş yerdi zaten. Tamam mı? Hadi gidiyoruz. Tamam o zaman gezip geliyoruz biz. Hadi gel bakalım.
Tamam.
Eva ile Tanju binmeye başladılar. Gidiyorlar ya.
Çek.
Tanju Eva'ya öğretiyor. Evet şu anlık iyi gidiyor. Şuraya çıktıktan sonra sıkıntı yok.
Şimdi bunu.
Biraz hızlı gidiyor bu. Benzinli mi bunlar?
Yok, elektrikli.
Elektrikli mi? Çok şey böyle.
Hah. Evet, bas.
Atik.
Evet.
Şuradan gelen yok. Şu an çok iyi gidiyorsun.
Bas bas.
Evet. Önü açıkken Eva çok iyi gidiyor. Sonra da şuradan mısır alalım, tamam mı?
Gel çevir bana. Çevir çevir çevir. Bas gaza.
Babana doğru. Bas gaza, süpersin. Süper. Tamam, alışıyor.
Tamam.
Bas gaza. Direksiyonunu çevirmeyi unutma.
Çok çek. Bak, bu iki elini böyle tutarak çekiliyor, tamam mı? Böyle tutarsan kaçmaz. Bırakmadı. Hafif tut. Evet hadi gel.
Hadi bakalım. Şimdi Eva'nın peşinde koşturacağız burada galiba.
Gel bana doğru.
Sürekli çek bırak yapma anneciğim. Git babana doğru. Sürekli gaz ver. Gaz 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 gaz. Hadi. Korkma anneciğim ya. Ya da korkunu yenersin zaten şimdi. Birazcık dene. Bak iyi gidiyorsun. Bayağı iyi gidiyorsun şu anda.
Anne,
Hop süper.
anne ayağım titredi. Şöyle oldu.
Ayağın mı titredi?
Şöyle yana sağa oldu.
<laughs> Oh, süper.
Basın.
Ayaklarına sağlam bas ayağınla ama.
Bak bunu bunu böyle yapmıyoruz bak. Böyle yapmıyoruz bak.
<laughs>
Bak böyle değil. Anladın? Bak bunu yavaşça çekip böyle basılı
Nasıl? Yavaş yavaş.
Kendime dans yaptırmaya çalışıyorum.
tutuyoruz. Bak yavaşça tut. Çek. Böyle bak. Böyle tut.
Size dans yapıyorum.
Eva A T V'yi kaçıracak şimdi.
Daha sonra bak süremizi. Hadi, hadi git bakalım gel.
Hadi bakalım.
Bak bak bak, annesinin kızına bak ya.
Hadi gel beni.
Hadi annesinin kızı göster kendine. Ben olsam şimdi iki teker üstüne gidiyordum bununla.
Dayıma, dayıma yapıyorum anne.
Dayına mı yapıyorsun? Eva dayısına ne yapar? Yamyamlık yapar. <laughs> Çok iyi.
Düzgün gel, gel. Bana gel.
Dayıma.
Huu, bisikletiyle teker yapan bir çocuk da var orada.
Hadi gel beni yakala. Bana gel.
Evet, çok iyi gidiyorsun şu anda. Gazı bırakma, gazı bırakma.
Anne yoruldum.
Bir şey olmaz, gazı bırakma. Hadi geziyorsun şu anda. Woohoo, süper.
Bana gel sadece.
Babana doğru git bakalım. Çok iyi kullanıyorsun A T V'yi. Sevdim bunu.
Ben bunu...
Eva hadi bak, bunu kullanmayı öğren. Motor kullanmayı öğreteceğim daha sana.
Bu motosiklet gibi bir şey.
Evet.
Motorun gazı da böyle. Evet.
Sana A T V alırım. Markete beni sen götürür getirirsin, tamam mı? Sen kullanmayı öğren.
Evet. Şimdi hadi gel Atatürk'e doğru.
Sepetli A T V alırız sana.
Gel şimdi Atatürk'e doğru gel.
Çok iyisin şu an.
Gel bana doğru. Bana çevir.
Atatürk'e doğru direksiyonunu çevir. Çok hızlı çeviriyor.
Çok çevirme. Yanına yavaş yavaş.
<laughs> Rallici ya, başımı döndürdü. Tanju'yu kovalıyor Eva. Arkadaşlar çok eğlenceli. Oley. Eva süpersin ya. Kızım kandırdın babanı ya. <laughs> Eva babasını kandırdı arkadaşlar. Bakar mısınız? Tam Tanju'ya doğru gidiyordu. Kandırdı, diğer tarafa döndü. Süper kullanıyorsun şu an. Çok iyi. Derken gidip çarpıyormuş. <laughs> Hadi süper. Evet, çarpmadın. Tebrikler. Bize doğru, bize doğru. Oo, süpersin. Aa! <laughs> Elini bırakıyor. Kızım elini bırakma. Elinle tutun oradan. Tutun. Elinle tut orayı. Hayır hayır, elini tutuyorsun.
Eva gazı bırak.
Bir bu kalmıştı ya. Heh. Bir alıştı hemen. <laughs>
Tehlike olursa bırak, tamam mı?
Yanlışlıkla bu elini bıraktı. Bunu bırakacağına çak bir yumruk.
Aynen.
İyi gidiyorsun.
Hadi gel şimdi beni.
Ay, ay yüzüğüm seni acıttı, çok pardon.
Hadi yakala beni. Bakalım yakalayabiliyor musun?
Sen hayırdır ya. Eva seni tabii ki de yakalar. Eva çok iyi A T V kullanıyor. Acaba takla atar düşer mi diye de merak ediyorum. Tutar mısın lütfen? Tut çabuk. Bak orada fren var anneciğim. Eva'ya yalnız söz de geçiremiyoruz.
Biraz gazı yavaşlat bakayım. Az basabiliyor musun? Az yavaş yavaş gelebiliyor musun?
Evet, onu da yapabiliyor.
Evet, yavaş yavaş gelmeye çalışıyor.
Ama ben hızlı gel.
Tamam.
Hızlı geleceğim.
Yavaş yavaş gel.
<laughs> Neden hızlı kullanıyor diyorsun?
Bakayım yavaş ne kadar yavaş.
Neden?
Oo, oo yavaş da gelebilir bak.
Senin yüzünden. <laughs> Aa evet, yapıyor.
Şimdi hızlanabilirsin.
Oh, <laughs> gazı birden açtı yalnız. Ya bir tane U T V alalım. Eva ile bana. Şu an canım istedi. Eva ile bana U T V alır mısın? U T V alır mısın bize?
Alırız.
Tamam. Eva, babam bize U T V alsın. İnşallah. Olur mu? Böyle üstü açık araba gibi küçücük. Başım döndü arkadaşlar ya.
Tamam. Tamam hadi bizim etrafımıza dön sen.
Böyle sürekli dönmekten başım döndü.
Annenle benim etrafımda dön hadi bakalım.
Geliyor, bana çarpacak galiba. <laughs>
Benim arkamdan dönüyor.
sekiz çiziyor. Süper. Evet. Aa, süper. Çok iyi gidiyorsun. Direksiyon hakimiyetin çok iyi gerçekten. sekiz çiziyor arkadaşlar Eva şu anda. Pateniyle de yapıyordu bunu. Şimdi A T V ile yapıyor. Benim de başım dönüyor gerçekten şu anda. Öyle bir başım döndü ki size anlatamam. Aa, başım döndü Eva. Dostum süper gidiyorsun ya. <laughs> Çok iyi. Gerçekten bayıldım. Birazdan da sihirbazlık gösterisi olacak. Ona gireceğiz. Eva da burada şu anda A T V kullanıyor. Çok hoşuma gitti. Daha önce yaşı tutmuyordu. Gelmiştik bir kere daha. Burada çocuklar böyle sürüyordu. Eva'nın yaşı tutmamıştı. Şimdi yaşı da tuttu.
Bak bak.
Ay ay.
Annenin yanından yavaş geç.
Bak bak yüze baksanıza. Çok sert.
Yavaşla şimdi.
Hızlı ve öfkeli.
Yavaşla.
Hızlı ve öfkeli ya.
Bak istediği zaman yavaşlayıp hızlanabiliyor.
<laughs> Hızlı ve pembeli. Pembeli çok tatlı sürüyorsun.
Kaç dakika? on beş dakika mı?
Bayıldım. Hayır, yarım saat. Saat tam ikiye kadar. Gösteri saatine kadar Eva bunu öğrensin. Arada ben getireyim seni burada, kullan sen bunu. Tamam mı? Öğren burada. Ay. Önüne bakmayı da öğren tabii.
Evet.
<laughs> Evet.
Önüne bakmadan gaza basmıyoruz.
Önüne bakmadan gaz açmak yok. Öğren de belki babişkon bize ileride alır. Şu anda almaz da biraz büyüyünce belki alır. Aa! Allah süpersin ya. Hemen gazı kesiyor filan. Yam yam gibi ya. <laughs> Yam yam her şeyi yapıyor. Aa! <laughs> Kocama eziyordu, Tanju eziyordu canım.
Durduruyor biliyor musun? Bak şimdi gidiyorsun ya.
İyi misin aşkım?
İyi. Bak gidiyor. Buna basınca duruyor. Bak.
Aa, fren.
Bak bu da freni.
Evet. Bisikletteki fren gibi.
Bas biraz. Yok, ayaklarını oralara koyamazsın. Buralara koyma. Eva ayağını sıkıştır içeri.
Eva biraz daha öğren de.
Buraya koy.
Başka ben sana bunun üstünde değişik hareketler öğretirim.
Şimdi bin.
Tamam mı?
Bak.
Takla.
Takla değil.
Bu elin böyle.
Ayağa kalkarsın, tek ayağını kaldırırsın filan, jimnastik gibi.
Yetişiyor mu buna? Ha, tamam. Bak şimdi bas biraz gaza gitsin. Şimdi frene bas. Durduruyor bak, görüyor musun?
Gördünüz mü? Frenle durma hakimiyetini de öğrenmiş olacak böylece.
Anladın mı freni? Hadi dön şimdi.
Süper.
Gel ki fren yap yanımızda. Fren.
Fren yap bakayım.
Fren fren.
Ben hiç güvenemiyorum. <laughs> Ben önünde durmam yani. Sen iyi önünde duruyorsun yani.
Hadi gel.
Arı seni hayatta yakalayamaz.
Gitti gitti.
Arı.
Gazı bu.
Bununla hayatta seni yakalayamaz arı.
Arı var.
Gitti zaten.
Tamam hadi gel şuraya şuraya gel.
Önüne bakarak kullan ya. Havaya bakıyor, gaza basıyor bir de. Önüne bakmadan gaz açıyor arkadaşlar. Yam yam gibi kullandı şu anda. Süper. Çok da mutlu. Tebrik ederim seni.
Dayım geliyor.
Tamam dur bir.
<laughs> Eziyordu beni.
Dur dur bak birileri geliyor.
Dayın mı geliyor aklına?
Gel şimdi bana doğru gel.
Babana doğru döndür. Önüne bakarak gaz aç. Gazı da bir anda açıyor yalnız. Köklüyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Aynı benim gibi kullanmıyor mu? <laughs> Bir sağa bir sola. Çılgınca kullanıyor ya. Eva süper gerçekten. Çok beğendim.
Eva pateniyle geziyor arkadaşlar. Ama biraz uzaklaşmış mı bizden? Baksanıza. Biz buradayız. Eva to şurada. Anneciğim çok uzaklaşmışsın. Nerelere gittin? Biraz yakınlaştırayım Eva'yı. İşte burada. Daha demin iki kere küt diye poposunun üstüne düştü arkadaşlar. Bakalım şimdi yine düşecek mi acaba? Düşerse vallahi güleceğim. Önüne bak önüne. Allah geliyor. Allah geliyor, dengesi bozuldu. Pıt. <laughs> Düşmedi ya. İyi gidiyorsun. Ben de şu scooterlara bineyim de Eva'nın yanından hızlı hızlı gezeyim mi?
He, sen beni gör. Ben senden hızlı giderim.
Evet, ayağımda sadece ayakkabı varken benden hızlı gidebilirsin. Ama koşarsam gidemeyebilirsin. Nereye gidiyor ya? Allah Allah. Beni burada bıraktı, çok uzaklaştı arkadaşlar. Burada kaldım. Şurada da A T V ile gezen çocuklar var. Ay Eva düşüyordu az kalsın. Sonra bir tane çocuk vardı burada biraz önce. Ee, bisikletiyle tek teker geziyordu valla. Akrobasi yapıyordu.
Uzaylı gel.
Uzaylı mı geldi? Sen uzaylı mısın?
Evet. Evet.
Ya benim kızımsın sen ya. Uzaylı Eva seni. Hadi bakalım başka ne yapacaksın? Aa. Bu ne ya? Ne yaptın şimdi?
Ayı.
Ayı yürüyüşü mü?
Paten süren ayı.
Paten süren ayı. Ay! Ay yapıştı yere. Dizin acıyacak. Dikkat et. Oy iyi misin?
Evet.
Öksürüyor, tıksırıyor, bir şeyler oluyor yani. <laughs> Tık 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 tık. <laughs> Stitch giymiş bugün de üstüne. Ne kadar sevimlisin. Çok uzaklaşma bari. Diyeceğim ama Eva hep uzağa gidiyor. Böyle zaten burası kocaman bir alan ve güvenli bir alan olduğu için istediği kadar uzağa zaten gidebilir arkadaşlar. Bakın kızlar ne yapıyor? A T V'ye binmiş. Tatlış tatlış kullanıyorlar. Eva'ya da dedim ki bugün e, gösteriye geldik arkadaşlar, sihirbazlık gösterisine. Dedim ki bir şeyini götürmek ister misin? Önce bisikletin dedi ama bisikletinin tekerlekleri inikti. O yüzden dedim ki onu götürmesek mi falan dedim. Ondan sonra e, patende karar kıldı. Patenle gelmek istedi buraya. Ve patenle geldik. Birazdan gösteriye de gireceğiz. Sihirbaz gelecekmiş. Acaba tavşan çıkartır mı şapkasından, ne dersiniz? Ben çok merak ediyorum neler yapacak acaba. Birazdan gösteriye de gireceğiz arkadaşlar. Bugün Eva günü. Eva ne istese onu yapıyoruz. Eva da evde pazarlık yaptı. Önce park dedi, sonra gösteri dedi. Ondan sonra e, A V M dedi. A V M'den sonra da e, Çalış plajının orada, Çalış sahilinde ne vardı? İstediği bir şey vardı, onu gitmek istedi. Trambolin miydi? Son istediğin neydi? Tramboline mi gitmek istiyordun? Heh, evet, son istediği de trambolin. Bakalım şimdi Eva için hepsini teker teker yapacağız. Değil mi Eva? Yine yerde yürüyen ayı yaptı Eva. <laughs> Küt.
Ayı paten sürüyor.
Ayı paten sürerken de düşüyor galiba. <laughs>
Babama gör.
Göster babişkoya.
Eva, Eva, Eva.